Hey!
Ne var?
Buraya gel, karşınızda şapkadaki kedi. Eğlence dolu her macerada heyecanlar yaşatır sana.
İşte geldi.
İşte geldi, hadi hep birlikte atla rüzgara. Bir kedi o şapkadaki, tüylü yardımcılarıyla çözer her şeyi. İşte şapkadaki kedi, atsın maceraya o bizi. Aklındaki her şeyi biliyor, şapkadaki kedi o. Her şeyi bilir, her şeyi bilir, her şeyi bilir o.
Şapkadaki Kedi. Bilir o her şeyi. Deniz inekleri ve deniz kızları.
Sualtı kovalamacası harika bir oyunmuş Sally.
Beni asla yakalayamazsın Neko.
Aa evet yakalarım. Deniz kızları hızlı yüzer ama deniz oğlanları çok daha iyidir. Yakaladım seni.
Deniz kızı olmak zormuş. Bu paletlerle yüzmem gerekiyordu.
Sen bir de bu paletlerle yüzmeyi dene.
Ama bu kedi.
Hem de bizim şapkadaki kedi.
Sizi su olmadan bile yüzen akıllılar sizi. <laughs>
<laughs> Şakacıktan yapıyorduk ama bir deniz kızı gibi yüzmek isterdim.
Manatya arkadaşım Tombul'a danışabiliriz çocuklar.
Manati de nedir?
Deniz ineği de der ona bazıları ve bir deniz kızına benzer yapısı. Tombul'u görmeye Şıp Şıp Körfezi'ne gidelim mi?
Ziyaret edebilir miyiz yani?
Elbette. Ama önce annenizden izin almanız şartıyla tabii.
<laughs> Anne, Şıp Şıp Körfezi'ne gidip deniz ineği Tombul'dan yüzme dersi alabilir miyiz acaba?
Şıp Şıp Körfezi'ndeki deniz ineği Tombul'dan mı dedin? <laughs> Neden olmasın, yalnız üstünüzü fazla ıslatmayın.
Teşekkür ederiz anne.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Hadi rüzgara binelim. Merler. Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Hey, yaşasın.
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Birlikte yüzeceğiz bir deniz ineğiyle. Gidiyoruz yüzmeye, eğlenmeye. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. İşte geldik, Şıp Şıp Körfezi'ndeyiz.
Bir kuyruk, bir kuyruk gördüm. Şurada hemen altımızda.
Tombul'dan başkası olamaz bu. Sally, yelkenli düğmesine bas lütfen. Buradan da yüzerek gideriz.
Ya ama nerede o?
Ben de göremiyorum doğrusu.
Ha, ben gördüm, ben gördüm orada.
Dalın.
Şimdi de ben gördüm. İşte burada.
Bir orada gördük bir de burada. Bizim yaramaz deniz ineği firarda.
İşte şurada.
Bir şeyin bu tarafa doğru yüzdüğünü gördüm. <laughs> Kedi bıyıklarım beni çok gıdıklıyor.
Hı? Benim bıyıklarım oradaysa o zaman bunlar kimin bıyıkları?
Aha. Aa!
<laughs> Merhaba.
<laughs> Tombul'unkilermiş meğer. Bunlar arkadaşlarım Nick ve Sally.
<laughs> Merhaba Sally.
<laughs> Çok gıdıklandım. <laughs>
Sana da merhaba Nick.
<laughs> Saklambaç oyununda üstüne yokmuş Tombul. Önce buradaydın, sonra da orada.
<laughs> Oradaki ben değildim ama. O benim küçük yavrum Tontiş'ti. Onu da buraya çağırayım.
Aa, onu duyabiliyorum.
İşte şurada.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Tontiş.
Sizin gibi yüzebilmek istiyoruz.
Nasıl yaptığınızı bize de gösterir misiniz?
<laughs> Elbette gösteririz.
Evet tabii ki. Yaşasın.
<laughs>
Hey.
Ama önce biraz hava almamız gerek.
Nereye gidiyorsunuz?
Deniz ineklerinin balık gibi kuyrukları var ama balık değil onlar. Suyun altında nefes alamazlar.
Şimdi anladım. Tol ve tondim gibi hava soluyor.
Tıpkı senin ve benim gibi.
Şimdi yüzmeye hazır mı peki?
Ey!
Pekala, ilk adım kuyruk çırpması. Göster onlara Tontiş.
<laughs> Ama anne, onların kuyrukları yok ki.
<laughs> Kuyrukları yok mu? Evet haklısın oğlum. Bu yüzden bizim gibi yüzmekte biraz zorlanabilirler.
Siz bana bırakın.
Benim yüzme dersine ihtiyacım yok. Ben doğuştan biliyorum. Olamaz.
Harika.
Deniz ineği kostümü isteyenler lütfen bu tarafa doğru gelsin.
Harika. Şu kuyruğuma bakın. Şimdi bir deniz kızına benzedim.
Bu sayede deniz inekleri gibi yüzmeyi başarabiliriz. Baksana, işe yarıyor.
<laughs> Benimki de yarıyor.
Beni de bekleyin. İşte size bir kedi balığı.
Kedi. <laughs>
Geriye bir tek en büyük boyu kalmıştı ama. <laughs>
Biz deniz inekleri yüzerken yemek yemeyi çok severiz ama çok severiz. Yolda atıştırmayacaksan yüzmenin pek bir anlamı yok deriz.
Ne yersiniz peki?
Hmm, deniz yosunu tabii ki.
Bolca deniz yosunu. Deniz ineği marul yiyor olsaydı günde iki yüz tane marul tüketirdi, biliyor musunuz çocuklar?
Oo, ama bu çok marul demektir.
Biz yiyecek bulmak amacıyla yüzeriz ve tabii hiç durmadan yüzeriz demektir bu da.
Neden Nick'le Sally'e deniz ineği şarkısını öğretmiyoruz Tombul?
Ya evet evet, şarkımız. Ben de şarkımızı söylemek istiyorum anne.
<laughs> Bence de harika fikir olabilir bu kedi. Birlikte yüzmek istersen eğer, yol boyunca yemek yeter.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş yüzersin. Hem yüzer hem yosun yersin.
Yavaş. Yavaş.
İşe yarıyor.
Biz de tıpkı Tombul ve Tontiş gibi ilerlemeye başladık.
Anne anne, onlara yüzgeçlerden de bahset.
<laughs> Biraz sakin ol Tontiş. Oraya da geleceğiz. Etrafta gezinmek için yüzgeçleri dibe sürtün yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yüzersin. Hem yüzer hem yosun yersin.
Ani bir dönüş ya da yuvarlanmak mı gerek? Yüzgeçle yeni bir numara demek.
Aa, şuna bak.
Siz deneyin.
Etrafa bakma yöntemleri budur.
Sizin hareketli boynuzlarımız yok bizim. Bir deyin.
Peki. Yaşasın. Bakın neler yapabiliyorum.
Bir de bana bakın. Şimdi de baş aşağı yüzmeye başladım.
<laughs> Bunu Tontiş'in de görmesi gerek. Hmm, yine nereye kayboldu bu çocuk?
Oh, kayboldu.
Merak etmeyin, fazla uzağa gitmiş olamaz.
Ama ben meraklıyımdır. Hem de çok meraklıyımdır. Kaybettin mi bir deniz ineği, bir tek şey kalıyor yapacak. O da şey birle şey ikiye bir ıslık çalmak.
Tontiş.
Neredesin?
Tontiş!
Bu gürültü de ne?
Ses şeylerden geliyor. Baksana, rüzgarı çalıştırmışlar.
Tontiş!
Dikkat et kedi.
Ay! Bu şapkam!
İşte Tontiş orada.
Aa, aa, olamaz. Rüzgar doğruca onun üzerine gidiyor Sally.
Birer deniz ineği gibi yüzmek zorundayız.
İşte yakaladık seni.
Evet.
Aha! Uy, ay!
Onu bulmuşsunuz. Oh, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Şey geldi şey. Vurun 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 anne.
Ben seni uyarmıştım değil mi? Çok dikkatli olmalısın hayatım. Vurun burun burun. Sana zarar verebilir biliyorsun.
Bu, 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 bu. Aa, yani gemiler mi?
Demek gemiler çok dikkatli olmalı.
Doğru. Deniz inekleri yavaş yüzüyor ve onların yaklaştıklarını göremiyor.
Bir şeyler yapmalıyız.
İşe şey birle şey ikiyi uyarmakla başlayalım mı?
Deniz ineklerini düşünerek yavaş gidin.
Deniz ineklerini düşünerek yavaş gidin.
Çok doğru.
<laughs>
Bize deniz ineği gibi yüzmeyi öğrettiğiniz için sağ olun.
Bir şey değil. İstediğiniz zaman tekrar gelin.
Hoşçakalın Tombul ve Tontiş.
Güle güle arkadaşlar, görüşürüz.
Kim bakıyor engin derinliklerin içinden? Bir deniz kızı mı dersiniz? Hayır, bence o deniz ineği. Geçerken yanından bir merhaba de, üşenme arkadaş. Çünkü deniz inekleri yüzerler çok.
Yavaş.
Yavaş.
<laughs>
Aa, çok güzel oldu Sally.
Evet, gerçekten çok hoş.
Kedi yavaşla biraz.
Aman.
Yavaş yavaş yüzersin, hem yüzer hem yosun yersin. Yavaş yavaş yüzersin, deniz ineği sensin.
Ah, o zaman paletlerimi bir kenara bırakayım he?
Ve tanıdığın herkese şöyle de. Deniz ineklerini düşünerek yavaş gidin.
Yavaş gidin.
Çok doğru. <laughs>